Ay, duygulandım. Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün burada sizlere Ahraz adlı kitabın özetini yapmak istiyorum. Deniz Gezgin kitabı yazmış, Sel Yayınlarından ve yüz elli yedi sayfadan oluşmakta kitap. Yıkık dökük metruk taş bir evde bir kadının çığlığı gelmekteydi. Tüm kasaba halkı kadının çığlıklarını duymaktaydı. Bu kadına İfrit Adile adını vermişlerdi. Kadın tek başınaydı. Hiç kimse yanına yaklaşmıyordu. Kadın bu evde tek başına doğum yapmaktaydı. Adile bir kasabada teknede dünyaya gelmişti. Annesi onu terk etmişti. Babasıyla beraber teknede yaşamaktaydı. Adile küçüklüğünden beri babasıyla beraber çöp toplayıcılığı yapmaktaydı. Geçimlerini böyle sağlamaktalardı. Yaz mevsiminde ise daha farklı işler yaparak, örneğin incirlerden şarap yaparak veya ahtapot toplayıp satarak geçimlerini sağlamaktalardı. Adile yıkık dökük taş evde doğum yapmıştı demiştik. Adile çocuğunun birkaç gün sonra aç susuz olduğunu fark ediyor. Çocuğunun doymadığını fark ediyor. Bu yüzden evden çıkıyor ve kasabaya doğru yürüyor. Kasabada hem komşularından hem de diğer insanlardan yardım istiyor. Ancak ilk çaldığı kapıdan itibaren herkes ona kapısını kapatıyordu. Hatta hiç kimse kapısını açmıyordu ona. Çünkü kasabalı tarafından ifrit olarak adlandırılmıştı. Uğursuz olarak görülüyordu. Hiç kimse ona yüz vermiyordu. Herkes onu kötülüyordu. Bu yüzden kimse kapısını açmamıştı. Adile bebeğinin karnını doyurmaya çalışıyordu. Ancak bir gün mucizevi bir şekilde bebeğini doyurmayı başarıyor. Ee, süt gelmeye başlıyor. Adile, burayı kesiyoruz. Adile bu kasabada bir yabancı gibiydi adeta. Hiç kimse onu kabullenememişti. Adile de kendisini oraya ait hissetmiyordu zaten. Ve bir gün yine çocuğu hastalanıyor. Mucizevi bir şekilde yine iyileşiyor. Çocuğunun ismini İsrafil koymuştu Adile. Adile babasıyla beraber yaptığı işi yapmaya devam ediyor. Kasabada çöpleri topluyordu. Bu şekilde geçimini sağlıyordu. Çocuğunu sırtına alıyor o günden itibaren çocuğuyla beraber çöp toplayıcılığına devam ediyor. Adile'yi iyi hissettiren sadece teknelerde çalışan mevsimlik işçilerdi. Bu işçiler Adile oradan geçerken Adile'nin eline balık tutuşturuyorlar, karides tutuşturuyorlardı. Adile bu şekilde karnını doyuruyordu. Bu balıkçı teknesinde mevsimlik olarak çalışan işçiler Adile'yi yargılamıyorlardı, yadırgamıyorlardı.
Bir gün kasabada yangın meydana geliyor. Adile'nin evi bu yangından uzaktaydı. Ancak kasaba yanıyordu. Adile'nin aklına eskiden yaşadığı bir anısı geldi. Kendisi teknedeyken yangına yakalanmıştı ve teknede bulunan babası ve diğer bir kişi yanarak ölmüşlerdi. Adile o günden sonra sokakta kalmıştı. Hiç kimse ona kapısını açmamıştı. Daha sonra bu kaldığı boş evi fark edip burada yaşamaya başlamıştı. Adile kasabada yapayalnız kalmıştı. Yapayalnız yaşıyordu. Hiç kimse onu kabullenmiyordu. Gördüğü yerde herkes ondan uzaklaşıyordu. Adile bir gün bebeğinin e, duymadığını fark ediyor ve onu hastaneye götürüyor. Hastanede doktor e, çocuğunun hiçbir zaman duymayacağını söylüyor. Dünya başına yıkılıyor Adile'nin. Çünkü çocuğunun hiçbir şekilde duymadığını öğrenmişti. Duymayan bir çocuk da konuşamayacaktı. Adile'nin çocuğu İsrafil artık büyüyordu. Annesiyle beraber çöp toplayıcılığı yapıyordu. İsrafil'i hiçbir çocuk aralarına almıyordu. İsrafil'i herkes dışlıyordu. Bu yüzden İsrafil de yapayalnız bir şekilde büyüyordu. Ve İsrafil'in peşine Mavi adını verdikleri, tüyleri de mavi olan bir köpek takılmıştı. Bu köpek İsrafil'e arkadaşlık yapıyordu. Hiç kimse çünkü İsrafil'in yanına yaklaşmıyordu. Beraber, köpekle beraber çöp toplamaya devam ediyorlardı. Kasabada bir ara bir deprem oluyor. Deprem olduktan sonra yerlerden çıkan kaynak suları da kesilmişti. İsrafil büyüdükten sonra çöp toplamaya tek başına gitmeye başlıyor. Annesi evde kalıyordu. Annesi İsrafil'den de uzaklaşmıştı. Hiç konuşmuyordu. Doğru düzgün bir şey yemiyordu. Sessizce pencerenin kenarında oturuyordu. İsrafil e, tek başına gidiyor demiştim dışarı e, çöp toplamaya. İsrafil bir gün balık tutmaya gidiyor. Balık tutmaya gittiğinde ise orada balık tutan kişiler ondan kaçıyor uğursuz diye. Ancak aralarından bir kişi marangoz Yusuf İsrafil'den uzaklaşmıyor. Onun yanına geliyor. Hatta tuttuğu balığı İsrafil'in boynuna asıyor. İsrafil zaten bugünden sonra o balığı boynunda taşıyordu. Yusuf'la beraber yürürlerken Adile Yusuf'u ve İsrafil'i görünce, İsrafil'in yanında farklı birini görünce heyecanlanıyor. Anlıyor ki kendisi yapayalnız olsa da İsrafil farklı bir hayat sürecekti. Öyle umuyor. İsrafil kendi odasına, mağara gibi bir oda, odasının duvarlarına rüyalarında gördüklerini, anladıklarını, ne bileyim her şeyin resmini çiziyordu. İsrafil'in bu odası resimlerle dolup taşmıştı. Her ne kadar İsrafil duymasa da Yusuf ona kendi hikayesini anlatıyor. Sürekli bir şeyler anlatıyor. Babası askerdeyken bir yörük kızına aşık oluyor ve bu kızla evleniyor.
İlk başlarda bu kızın çocuğu olmuyor. Ancak daha sonraki süreçlerde çocuğu olacağı öğreniliyor. Tabii ki bu kız da toplum tarafından dışlanan bir kadındı. Hiç kimse onu sevmiyordu. Herkes onu kötülüyordu. Herkes ona bir şeyler söylüyordu. Doğum yaptıktan sonra Yusuf'un annesi kendisini öldürüyor. Yusuf da annesiz büyümüştü. İsrafil kendisini yüzerken çok iyi hissediyor. Kendisini denize ait hissediyor. Hatta Yusuf onun babasının bir balık olduğunu söylemişti. İsrafil bir gün yine yüzerken denizden çıktıktan sonra bir kız görüyor. Kız onu yaralı bir adama götürüyor. İsrafil yaralı adamı gördükten sonra hemen Yusuf'u çağırıyor. Yusuf geldikten sonra yaralı adamı alıyor ve evine götürüyor. Bu yaralı adam karşı adada bir papazdı ve kızı Marika ile beraber o adada kargaşa, savaş çıktıktan sonra kaçmışlardı. Gizlice bunları alıp Yusuf'un evine gidiyorlar. Gizlice gitmeleri gerekiyor çünkü adaya kaçak kişilerin gelmesi yasaktı. Jandarmalar her yerde kaçak kişileri arıyordu. Tabii ki birkaç gün sonra diğer adadan gelenlere izin çıkıyor. Bundan sonra Marika ve papazı alıp karakola götürüyor Yusuf. Onların kaydını yapıyor. Tabii ki bu süreçte İsrafil çok korkuyor. Karakola doğru gidiyor. Çünkü papazın ve Marika'nın yakalandığını düşünüyor. Kendisi olumsuz düşüncelere kapılıyor. Çünkü Marika'yı çok sevmişti İsrafil. Ancak karakola gittiğinde kötü şeyler olmadığını anlıyor. Tabii ki orada da kötü muamele görüyor İsrafil. Kötü muamele görmediği hiçbir yer yok ki. Kasabaya gelenler birkaç gün sonra gitmişti. Gitmeyen tek kişi papaz ve kızı Marika kalmıştı. Herkes bunların arkasından kötü bir şekilde konuşmaya başlıyor. Herkes papazın, papazın ismi Vasil bu arada. Herkes papazdan ve kızından rahatsız olmuştu. Herkes bir şeyler söylüyordu. Bu yüzden onların gitmesini istiyorlardı. Hatta bir şekilde Yusuf'un evinin etrafında dolaşıp küfürlü bir şekilde konuşuyorlardı. Etrafta gereksiz sesler, bağırtılar çıkarıyorlardı. İstemediklerini istiyorlardı aslında. Bir gün jandarma da geliyor. Yusuf'a artık kendisini koruyamayacaklarını söylüyor. Çünkü kasabalının çok öfkeli olduğunu ifade ediyor. Bir gün gece yarısı İsrafil ve Yusuf yangınla beraber uyanıyorlar. Etrafta yangın çıkmış olduğunu görüyorlar evlerinde ve Marika'yı ve papazı göremiyorlar. Onların gitmiş olduklarını anlıyorlar. Çünkü son botun e, gitmekte olduğunu görmüşlerdi ancak yetişememişti. Yusuf ve İsrafil çok üzülüyor. Çünkü Yusuf papazla güzel bir arkadaşlık kurmuştu. Çok iyi anlaşıyorlardı. İsrafil ise Marika ile güzel bir arkadaşlık kurmuştu. Onunla güzel zamanlar geçirmişti, güzel anılar biriktirmişti.
Beraber eğleniyorlardı, oyun oynuyorlardı. Hatta İsrafil Marika'ya aşık olmuştu, ondan hoşlanıyordu. Ancak onların gidişi hem Yusuf'u hem de İsrafil'i çok olumsuz etkilemişti. Artık Yusuf ve İsrafil de görüşmemeye başlamıştı. İsrafil artık toplayıcılığı bırakmıştı Marika gittikten sonra. Kasabanın çöpünü artık toplamıyordu. Yusuf ise marangoz olduğu için kendisi yeni bir tekne inşa etmeye başlamıştı. İsrafil yıkılan kilisenin yanına yeni bir kule inşa etmeye başlıyor. İlk başlarda kasabalı hiçbir şey demiyor bu duruma. Ancak kulenin inşa edildiğini gören kasaba bu durumdan yine e, olumsuz, kötü yorumlar, manalar çıkarıyorlar ve kuleyi yıkıyorlar. Kulenin tam karşısında bir ev vardı ve bu evde Zehra adlı bir kadın yaşıyordu. Zehra'nın iki tane oğlu vardı ve şu anda hamileydi. Ancak Zehra bebeğini istemiyordu aslında. Yeni bir çocuk dünyaya getirmek istemiyordu içten içe. Tabii ki doğum da yaklaşmıştı. Zehra hastaneye kaldırılıyor ve ölü bir bebek dünyaya getiriyor. Zehra'nın ölü bebek dünyası getirmesi yine e, kasabalıyı ve Zehra'nın kocasını e, yönünü kime döndürüyor? Tabii ki İsrafil'e. İsrafil'in işte kule inşa ederek işte hal ve hareketleriyle uğursuzluk getirdiğini söylüyor tüm kasabalı. Zehra ölü bebek getirdikten sonra hiç normal davranmıyordu. Herkes bunun sebebinin bebeğinin ölmesine bağlıyordu. Ancak Zehra bebeğinin ölmesinden hiç etkilenmemişti. Onu kötü etkileyen, onu üzen şey İsrafil'in başına gelenlerdi. İsrafil'in binbir emekle kurduğu kulenin yıkılmasıydı. Zehra her gece pencereden İsrafil'i seyrediyordu. İsrafil'in tekrardan kule inşa ettiğini görüyor Zehra. Çok mutlu oluyor. Hatta bir gece yarısı Zehra'nın kocası bakıyor ki Zehra yanında değil, sokağa doğru çıkıyor ve bir köpek görüyor. Mavi'yi görüyor. Bu İsrafil'in köpeğiydi. Köpeğin peşinden kuleye doğru gidiyor. Kulede Zehra'yı ve İsrafil'i görüyor. İsrafil'in karısı Zehra'yı emdiğini görüyor. Çünkü Zehra yeni doğum yapmıştı ve süt çok fazla olduğu için kendisini iyi hissetmiyordu. Bu manzaraya şahit olan Zehra'nın kocası çıldırıyor, etrafa saldırmaya başlıyor. Tabii ki bu süreçte köpek İsrafil'i korumaya çalışırken köpek Zehra'nın kocasını ısırıyor ve orada maalesef ki Zehra'nın kocası köpeği boğup öldürüyor. Bu olaydan sonra tüm kasabalı İsrafil'i arıyordu. Amaçları artık İsrafil'i öldürmekti. Biz bundan, bunun uğursuzluğundan ancak onu öldürerek kurtuluruz diye düşünüyorlardı. Zehra'nın kocası da onları pohpohlamıştı, öfkelerini iyice arttırmıştı.
Önce Adile'nin evine gidiyorlar, daha sonra Yusuf'un evine gidiyorlar, İsrafil'i arıyorlar. Yusuf'un evine gittiğinde kimseyi bulamıyorlar. Ancak Adile'nin evine vardığında Adile'nin içeride e, kıvrılmış yatmış olduğunu görüyorlar odasında. Duvarlarda da resimler vardı. Kasaba halkı bunu görüyor. Adile'ye yaklaşmaktan korkuyor kasaba halkı. Adile'ye yaklaşınca bir uğursuzluk, bir kötülük olacağını düşünüyorlar. Ancak oradaki bir kişinin öncülük etmesiyle Adile'nin bulunduğu evi ateşe veriyorlar. Adile de içerideydi. İsrafil bu süreçte kör kadın denilen bir kadın var. Onun evinde saklanıyordu. Yusuf'la beraber İsrafil, Yusuf'un yeni yaptığı teknede yol alıyorlar. Bu teknenin adı da Adile'ydi. İsrafil ve Yusuf artık kasabadan ayrılmışlardı. Çünkü kasabada onlara yer yoktu. Adile de zaten kasabada hiçbir zaman kabullenilmemişti. Hiçbir zaman kendisini oraya ait hissetmemişti. Ait hissedebileceği hiçbir durum yoktu ki. Hiç Herkes Adile'den uzaklaşıyordu. Herkes Adile'den kaçıyordu. Hatta ona İfrit adını takmışlardı. Herkes onun uğursuz olduğunu düşünmüştü. Aynı şekilde Adile'nin çocuğu İsrafil'den için de böyle düşünmüşlerdi. İsrafil'e hiçbir şekilde yaklaşmamışlardı. Çocuklarını ondan uzak tutmuşlardı. Hatta bazen çocukları İsrafil'e şiddet uygulamıştı. İsrafil tek başına yapayalnız büyümüştü. Annesi ile arasında da bir iletişim yoktu. İsrafil konuşamıyordu çünkü. Ancak İsrafil içten içe istiyordu. Annesiyle bir iletişimi olsun çok istiyordu. Annesiyle konuşabilmeyi çok istiyordu. Annesinin yalnızlığının o da farkındaydı. Zaten Adile oğlu İsrafil büyüdükten sonra oğlundan iyice uzaklaşmıştı. Aralarında bir iletişim yoktu. Hatta göz göze gelebilmeyi İsrafil bazen çok istiyordu. İsrafil tek başına toplayıcılık yapmaya başladığından beri Adile hep evdeydi. Dışarı çıkamazdı çünkü hiç kimse onu kabullenmiyordu ki. Herkes ona bir şeyler söylüyordu zaten. Kötü kötü bakıyorlardı aynı zamanda. O bakışlardan da uzak durmak istiyordu Adile. Evde yapayalnızken Adile iyice zayıflamıştı. Doğru düzgün bir şey yemiyordu zaten. İyice yalnızlığın dibini hissediyordu. Yalnızlık çukuruna düşmüştü diyebilirim Adile'den için. Gittikçe de yaşlan... Ay duygulandım. Oh, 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 duygulandım. Ağlayacağım. Öyle duygu. Kitap Adile'nin ve İsrafil'in iç dünyasını, yalnızlığını, dışlanmışlığını o kadar iyi anlatmış ki şu an anlatırken bile ağlayacağım yani. <laughs> Aa.
<laughs> Normalde herhangi bir kasabada olumsuz şeyler yaşanabilir, doğal afetler yaşanabilir, depremler, yangınlar, seller olabilir. Ne bileyim bir çocuk ölü doğum yapabilir ya da çocuklar hastalanıp ölebilir. Ancak bunun sebebini sadece Adile'den ve İsrafil'den bilmeleri, tüm suçu İsrafil'e ve Adile'ye yüklemeleri gerçekten acımasızca bir durumdu. Gerçekte de böyle şeyler oluyor topluma bir göz attığımızda. İnsanlar her zaman bir kurban ararlar. Her zaman bir suçu yükleyebilecekleri, suç atabilecekleri, kolaylıkla suçlayabilecekleri birilerini ararlar. O birilerinin de yapayalnız olması gerekir, güçsüz olması gerekir ve savunmasız olması gerekir. Onlardan biriydi Adile ve İsrafil. Yazar Deniz Gezgin e, mitolojik ögelere de yer vermiş bu kitabın içerisinde. Onlara çok fazla değinmedim ama mesela Adile evdeyken Adile'yi yakmışlardı, evini yakmışlardı. Burada Adile'yi gelip bir meleğin kurtardığını anlatıyor e, yazar. Etraf yanarken, ev yanarken kanatlı büyük bir melek geliyor ve Adile'yi alıp götürüyor. Bunu hiçbir kasabalı fark etmemişti diye bir ifade kullanmış. Ancak tabii ki bunu daha gerçekçi düşünecek olursak aslında Adile yangında ölüyor. Onu götürecek olan da zaten Azrail. Kasabada marangoz olarak çalışan Yusuf da aslında yapayalnızdı. O biraz daha anlayışlıydı. Diğerlerinden farklıydı. Çünkü onun kaderi de aslında Adile'nin ve İsrafil'in kaderine benziyordu. Onun annesi de hiçbir şekilde kasabalı tarafından kabullenilmemiş, hiç kimse tarafından sevilmemiş bir kadındı. Aileler kabul etmiyordu onun annesini. Annesi de Yusuf'u doğurduktan sonra kendisini öldürmüştü. Yusuf da bu süreçte yapayalnız büyümüştü. Kasabalı o kadar öfkelenmişti ki bir kurban belirleyip onu yok etmek istiyorlardı. O kurban da İsrafil'di. İsrafil'i zaten o gün Adile'nin evini yaktıkları gün öldürmek istemişlerdi. İsrafil kör kadının evine sığınmıştı ve İsrafil ve Yusuf en sonunda yeni inşa edilen, adının da Adile olduğu gemiyle o kasabayı terk ediyorlar. Yapmaları gereken şey buydu. Kitabın içerisinde İsrafil'in, e, neydi o kadının adı? Marika. Kitabın içerisinde İsrafil'in Marika'ya olan aşkı da, duyguları da anlatılıyor, betimleniyor. Marika gittikten sonra İsrafil hep onun yolunu gözlemliyor. Marika giderken İsrafil'in boynunda asılı olarak bulunan balığı almış ve eşarbını bırakmıştı. Marika gittiğinden beri e, İsrafil hep boynuna Marika'nın eşarbını asıyordu. Hep Marika'yı özlüyordu.
Bu da böyle bir kitap. Bir sonraki kitap özetlerinde görüşmek üzere. Videoyu beğenip e, yorum yaparsanız çok mutlu olurum.